Allah cezanı vermesin senin. Kapat şunu. Kapat şunu. Çocuk gelecek.
Hamiyet kapanmıyor.
Kapat. Şey yapma.
Kapanmıyor.
Kapat. Kapat. Sen ne ahlaksız, ırz düşmanı, sapık bir herif çıktın benim başıma. Kapat şunu, kapat tepin üstüne. Ne yapıyorsun?
Vallahi ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım ya. Ben bir şey yapmadım ama kapanmıyor bu.
Çocuk gelecek şimdi.
Allah kapanmıyor. Anam bu muydu lan?
Irz düşmanı, sapık seni. Kapat.
Hamiyet buradan çekmeyeyim lan. Buradan çek. Buradan çekeyim.
Kapat şunu. Vermezsin.
Allah'ın cezası. Kansana oğlum nasıl? Lan kapan. Of.
Teba sen ecalına mı susadın adam? E?
Vallahi Hamiyet ben gerçekten bu neydi la böyle?
Evet. Tamam. E. E.
Ne oldu filme?
He, ne oldu film diye sorar çocuk.
Ha film ne oldu? Film e, şey oldu. Almanca çıktı film ha.
Olsun, altyazısı yok mu?
Ee, altında yazı yok mu diye sorar.
Altında yazı vardı ama e, üstü de altı da her yeri Almancaydı yani Memo Can. <laughs>
Siz becerememişsinizdir. Ver şu kumandayı bana.
Ay.
Yok hiç gerek yok kumandaya vallahi gerek yok. Ya gerek yok. Vermeyeyim ben hatta ben kalkayım. Şu filmi de alayım çıkarayım. Yani iyisi o. Neredeydi lan o? Ben değiştireyim ondan sonra geleyim.
Sen bir de buraya geri mi geleceksin Maho? Ee?
Ha ben buraya gelmeyeceğim değil mi? Tabii o zaman ben bunu da bırakayım buraya. Ulan bu da ne güzel kokmuştu ha.
Hala duruyor. Kuma, kumandayı da kırdırdı bana.
Ya.
Kırıldı bu.
Ay şaka gibi ya, şu halimize <laughs> bak abi, şansa bak yani. Tam teşekküllü full makyaj ameliyat yaptık resmen. Kanserli hücre temizledik ya.
Boş ver, kadın tehlikeyi atlattı ya, sen ona bak.
Çok şükür iyi geçti ama değil mi?
Aa, Bülent arıyor. Efendim canım.
Canım benim, ödül kazandık, ödül.
Ciddi misin? Ödül almışlar.
İyi, aferin onlara.
Ay çok sevindim Bülent'ciğim.
E, ne yapıyorsunuz? Gelsenize siz de.
Ee, ödül töreni bitmedi mi ki daha?
Bitti de şimdi bir parti var, oradayız. Siz de gelin hadi.
Şşş! Arzu mu? Sinem yanında mıymış?
Aha, bak Ali Sinem'i soruyor, yanında mı?
Yanında yanında. Ali istiyor seni.
Alo, ne haber?
İyi, aradım seni kaç kere. Telefonun kapalıydı, ulaşılmıyordu.
Ya sorma, dört saat sürdü ameliyat. Alçı oldum yemin ediyorum. Ama iyi geçti çok şükür. Ödül almışsınız. Çok sevindim, hayırlı olsun.
Ha aldık ama ben sevinemedim.
Niye?
E karım yanımda yoktu. Sen olmadıktan sonra, seninle paylaşmadıktan sonra Oscar verseler kaç ceza?
Ay Ali yapma ne olur Allah aşkına. Ne olur bak çok üzülüyorum gelemedim diye zaten yanında olamadım diye.
Tamam şaka yaptım, üzmek için söylemedim. E bir şey diyeceğim, ameliyatınız bittiyse çıkıp gelsenize.
Yok ya nereye?
Hastanın durumu çok kritik Ali. Birkaç saat müşahede altında tutmamız lazım. Benim çok zor gelmem yani.
Yapma be.
Siz kim kimsiniz?
E işte bizim ofis tayfası var.
Ha Yeşim, Bülent sen.
Ha bir de Mari.
Ha. E iyi, sizin takım tamam olmuş. Artık sabaha kadar oturur okey'e dönersiniz. Oldu mu canım?
Ti... Of!
Yapma ya, adamın en mutlu gününde yapma bari.
Karışma Arzu, gelme üstüme.
Ay Sinem yapma.
Üstüme gelme.
Usta bari bugün yapmasın be.
Neyse abi. Keyfimizi hiç kimse kaçıramaz. Hadi çek.
Evet sayın seyirciler, gecenin büyük ödülünün sahibi Ali Acar'a uzatıyoruz mikrofonlarımızı. Duygularınızı alabilir miyiz Ali Bey?
Vallahi veremem, bana lazım çünkü.
Bu gecenin yıldızı Ali Bey. Oh!
Allah.
Aa!
İyi akşamlar. Görmek ister misin?
Çok güzelmiş. E, hak ettin sen bunu.
Keşke sen de yanımda olsaydın.
Keşke. Artık bir dahaki sefere seneye ödül alırsın. O zaman gelir.
Söz mü?
Söz.
Tamam o zaman ben sabah çalışmaya başlıyorum.
Ha?
Gelsene iki dakika bana.
Ali çok yorgunum.
Tamam işte ben de yorgunluk kahvesi yaparım sana hadi.
İyi tamam hadi.
Doğan. Haber yok mu?
Henüz yok ama merak etmeyin.
Ne demek merak etme? Oğlum söz konusu. Onun hayatı, geleceği söz konusu.
Tantana edip durma. Oğlun için hepimizi, her şeyimizi tehlikeye attık. Otur oturduğun yerde.
Hayırdır?
Kontrol.